Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları diye geçiyor. Birinci cildinin 278. sayfası. İkinci baskı mıydı bu? Ankara 2006. İkinci baskı değil mi? Yoksa burada böyle bir şey yazmamışlar ama. Böyle bir şey yazmamışlar. Evet. Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından da uygun görülerek basılmış. Şimdi diyor ki, orucu tutmakta zorlananlar şeklinde tercüme ettiğimiz kısımda geçen yutikune fiili, gerek dil bilimi gerekse kıraat şekilleri bakımından farklı manalara müsait olduğu için, hayır, bunların söylediği manaya asla müsait değil. Yani gücü yetmeyenler diye, oruç tutmakta zorlananlar diye anlam verilemez. Sonra atlıyorum, bizim tercüme ettiğimiz şekil ve katıldığımız manaya göre bünyesi veya içinde bulunduğu durum ve şartlar sebebiyle orucu zor tutan, oruç tutmakta zorlanan, devam ettiği takdirde hasta olmaktan veya mecbur olduğu işini yapamamaktan korkan kimseler oruç tutmak yerine her gün bir fidye verebileceklerdir. Oraya geçmeden önce şunu bir okuyayım, oraya üzerinde biraz duracağız çünkü. Diyor ki, başka manalara müsait olduğu için bu kısım oruç tutabilecek durumda olanlar şeklinde anlaşılmıştır diyor. Zaten öyledir. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ. Orucu tutabilenler. Bu ikinci anlayışa göre başlangıçta müminler oruca alışıncaya kadar böyle bir seçenek getirilmiş. Şimdi diyorlar ki, yani diğer tefsirlerde burada yok da diğer tefsirlerde diyorlar ki ve alellezine yutikunehu fidyetun ta'amu miskin. Oruç tutmaya gücü yetenler oruç tutmaz, bir çaresizi doyuracak kadar yiyecek verirler. Çünkü cümlenin yapısı o. Ve alellezine yutikunehu. Oruç tutmayanlar üzerine vaciptir. Öyle değil mi Arapça itibariyle?
Tutanlar
Tutan yok. Yutiku, oruç tutmaya gücü yetenler üzerine vaciptir. Ne? Bir miskin taamı. Yani diyor ki orucu tutmasın, çaresiz bir kişiyi doyursun, tamam. Peki bu ayetin üst tarafı ne diyor? Hastaysan, yolcuysan mutlaka orucu tutamadıysan başka zaman tut diyor. Hasta ve yolcu Ramazan'ın dışında tutmak zorunda.
Ama hasta değilse, yolcu değilse bir çaresizi doyurdu mu yetiyor. Oruç tutmasına gerek yok. Böyle anlaşılıyormuş başlangıçta. Ya böyle anlayış olur mu? Böyle anlayış olmadığı için de diyorlar ki bu nesh edilmiştir. Zaten biliyorsunuz önce ayetin manasını bozuyorlar, işin içinden çıkamayınca da neshedilmiştir diyerek defteri kapatmaya çalışıyorlar. Ha bu Diyanet'in tefsirinde yok. Ama diğer tefsirlerde var bu. Evet. Böyle bir izin verilmiş diyor, sonra bu izin kaldırılmış, gücü yetenlerin orucu tutmaları gerekli kılınmıştır diyor. Sonra bu izni kaldıran da, yani nesheden de bu neshi kelimesini kullanmamış da izni kaldırmış demiş. Ondan sonraki gelen ayet bu gücü yetenlerle ilgili hususu kaldırmış. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin oruç tutanlara bir fidyenin farz olduğunu söylediği rivayet edilir. Sahih rivayetlerde. O da işte Ramazan bayramında, yani oruca gücü yetenler diyor ayet, değil mi? Oruca gücümüzün yettiği, Ramazan orucuna gücümüzün yettiği ne zaman anlaşılır? Ramazan ayının ne zamanında? Son günü anlaşılır değil mi? Son günü vefat etmiş olan insanlar fitre veriyorlar mı? Vermiyorlar. Çünkü onun gücü yetmemiş oluyor. Oruca gücü yetenler ne zaman veriyorlar? Bayramda veriyorlar. Çünkü Ramazan bitmiş oluyor, bayramda fitre veriyorlar. Oruca gücü yetenler işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü işte oruç tutabilenlere fitreyi farz kıldı deniyor. Allah'ın Resulü farz kılamaz. Allah'ın Resulü Allah'ın kıldığı farzı açıklar. Bize bildirir. Çünkü o elçidir. Elçiye tebliğden başka bir görev düşmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah iki tane vazife vermiştir. Birisi yuallimuhumul kitap. O insanlara kitabı öğretir. Yani bize Allah'ın kitabını öğretir. İkincisi ne? Vel hikme. Ve hikmeti öğretir. Bize kitabı öğretir ve hikmeti öğretir. Hikmet ne demek? Hikmet de Kur'an ayetlerinin aynı anlamı ifade eden kümelerinden çıkarılan hükümler demektir.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'dan çıkardığı hükümlerdir. O bize hadis olarak geliyor. Ama o mutlaka Peygamberimiz tarafından Kur'an'dan çıkarılmıştır. İşte Peygamberimiz farzdır diyorsa ve orucu tutanlar için ifadeyi de aynen şöyle kullanıyor. Diyor ki tuhratun lissaim, tuhraten lissaim, oruç tutan için bir temizlik olsun. Az önce okuduğumuz ayetlerde bunlar Allah'ın sınırlarıdır, yaklaşmayın diyor. E peki o sınırlara yaklaşmışsa, insanlar bir takım oruçluyken yanlış sözler söylemişse ya da eşleriyle davranışlarında sınıra yaklaşmışlarsa ne olacak? İşte bu fitreyle o temizlenecek. Başka ve tu'meden lil mesakin, miskinlere de bir yiyecek olacak. Çaresiz olanlara da yiyecek olacak diye Peygamberimiz bunu ayette olan illetlerle birlikte çok net bir şekilde açıklamış. O zaman bu ayeti kerime fitrenin Kur'an'daki kaynağı olmuş oluyor. Yani Ramazan'da verdiğimiz fitrenin de farz olduğu ortaya çıkıyor. Ramazan bayramında verdiğimiz fitrenin de farz olduğu ortaya çıkıyor. İşte şimdi وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ da oraya yani وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ olumlu fiile olumsuz anlam vererek hangi noktalara gelindiğine bir bakalım. Burada diyor ki bizim tercüme ettiğimiz şekil ve katıldığımız manaya göre ya bünyesi veya içinde bulunduğu durum ve şartlar sebebiyle orucu zor tutan, içinizde orucu zor tutanlar var mı? Var. Orucu zor tutan. Peki. Şimdi bu ruhsatı verdim mi İbrahim Bey, herkes der ki ben de zorlanıyorum. Sen öyle hastaya problem yok. Orucu zor tutan, o hastanın dışını zaten söylüyor bu. O hasta ve yolcu hariç. Ondan sonra bu üçüncü kategori. Orucu zor tutan diyor. Orucu zor tutan. Bunu dedim mi herkes kendini buna sokmaz mı? Hele bu uzun günlerde. Oruç tutmakta zorlanan, devam ettiği takdirde hasta olmaktan veya mecbur olduğu için işini yapamamaktan korkan kimseler. Ya ben şimdi oruç tutarsam imtihanda başaramayacağım diyecek öğrenciler o gün oruç tutmayacaktır. Oruç tutarsam hesabı yanlış yaparsam ne olur diyecek adam tutmayacak. Şimdi böyle bir kapı açarsanız bir müddet sonra kim oruç tutar? Kim tutar orucu?
Bir de şuraya bakın. Elimizde Kur'an-ı Kerim'in orijinal metni var. Değil mi? Yani Allah nasıl indirmişse o şekilde duruyor. Bu dilin Arapçanın kuralları da var. İşte ben size gösterdim kendilerinin yazdığı sözlük. Yani bütün sözlüklerde bu manada farklı değil. Onun tam zıttı bir anlam veriliyor. Eğer elimizde Kur'an-ı Kerim'in Arapçası olmasaydı ne olurdu? Bu hükümlerden dolayı oruç diye bir şey kalır mıydı? İşte peki size söyleyeyim. Tevrat'ın orijinali var mı? Allah tarafından indirilmiş olan, yani Kur'an gibi o ana metin var mı Tevrat'ta? Var mı? Yok. Ben duymadım şu ana kadar. Yok. Peki İncil'in var mı? O zaman bizim elimizdekiler Tevrat ve İncil'in tercümesi değil mi? Peki biz bu meallere kalsaydık halimiz onlardan farklı olur muydu? Onlar gene perhiz merhiz yapıyorlar. Bir perhiz de yapmazdık. Yanlış mı? Ramazan geldi, 3-5 kişiye para verin, tamam bu iş bitti. Niye? Ben de zor dayanıyorum. Ben de zorlanıyorum. Ya öğlen olduğu zaman bir uyku basıyor, iş yapamıyorum, ah falan. O zaman ye. Bunun adı nedir? Bunun adı tahriftir.